Benimkiler de geldi. Yani resimlerim. İlk hangisini çek çeksem bundan. Çünkü en az bundan var. <laughs> Bunu göstermek istemiyorum. Neyse, göstereceğim artık, ne yapacağım. Şöyle bir şey. Şunu kankam, şu da ben, şu da geri zekalı bir çocuğun teki. Öylesine yani hani. Mesela kanını içeceğim. Ha ha ha, ben vampir. O da imdat vampir kanını içecek, emecek. Kankam da geliyor, öcü ben uzaylı böyle falan filan, çok güzeldi. Sonra böyle bir bebelak var. Bebelak. Neyse. Bu da kedi adam. Böyle ev var burada öyle. Şurada da bir güneş var. Neyse. Şunu geçelim. Böyle öğretmen çizdirdi. Benim en en, en hoşuma giden sileceğim işte. Tabii ki de sensin tavuk kadın. Çok komik değil mi ama? Köpek de bayağı iyi bence. Başarılı ve şurada kuyu, koyun mu, kuzu neyi var? Ve küçük bir penguen. Hmm, sonra kedi ve deve. Sonra cima, fil, fare falan. Neyse, diğer sayfaya geçelim. Son sayfası diyebiliyorum. Ve burada limonu çizdim. Çok güzel değil mi ama çok tatlı. Doğum günü, doğum günüsü için çizdim limoşuma. Az kaldı diye sanırım. Bakın bakın bakın. Buna geçiyoruz. Buna çok pişman olacağım. Burada bir tane ayıcık var. Birinci deneme, ikinci deneme, üçüncü deneme. Büyük, küçük, orta ve en küçük. Burada sürahiden su boşaltılıyor. Sonra benim odam yazmışım böyle. İzinsiz girmek <laughs> yasak falan filan. Şu, yalnız en hoşuma giden şu kaktüs oldu. Böyle bir şey çizmişim. Yaratık. Yaratık. <laughs> Ya bunu göstermeyeceğim. Şöyle bir şey kadın çizmeye çalışmışım. Bayağı bir eskiden. Ya eskiden çizdim. Sonra şöyle yaşlı yaşlı bir Among Us. Sonra bildiğimiz çantasız Among Us. Çantalı o yaşlı olmayan Among Us. En büyük çantasız Among Us. Başka da yok arkadaşlar. Daha iki dakika olmuş video. Bugün de ne videosu acaba çeksem diye düşünüyorum. Başka. Bugün ne yapsam, ne çeksem, ne yapsam. Ya ne yapayım, ne yapayım? Ne yapayım?
Sizce ne atabilirim? Hmm, bir düşüneyim, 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 düşüneyim. Hmm. Ne atsam ki? Valla neyse bilmiyorum, hadi. Puf. Uygulama indiririm falan filan işte. Artık düş. Hadi bay bay. Beğenip abone olmayı unutmayın ve bildirimlere basmayı.